Merhabalar dostlar, G T A yapımcısının yani Rockstar Games'in iki oyunu birleşti.
Wrong way to get my attention.
G T A San Andreas ve Bully. Evet, hemen harita açıyoruz. San Andreas haritasındayız. Devasa büyük bir haritanın Bully kısmına gideceğiz şimdi. Yani San Andreas'tan Bully'e gideceğiz. Evet, yanlış duymadınız. San Andreas'ta bu mümkün. G T A dünyasına ayrılacağız. Bully'e gideceğiz. Oyunu az hatırlıyorum. Okulu hatırlıyorum. Diğer binaları falan hatırlamıyorum. Şimdi gidip inceleyeceğiz. Şimdi oraya nasıl gideceğiz? Uçarak. Sweet'in evinin üstündeki oyun bittikten sonraki uçağını kullanacağız. Tabii ki de şimdi buradan doğru bakayım buraya çıkabilecek miyim? Ve evet, bu videomuza sponsor olan Grand R P'ye çok teşekkür ediyoruz ve kısa bir tanıtımdan sonra hemen devam ediyoruz. Dünyanın en iyi G T A beş roleplay sunucusu ile karşınızdayım. Videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıkladıktan sonra Grand Roleplay sitesine giriyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra bu şekilde bir launcher giriyor. Server bire girmeyi unutmayın. Ve oyuna ilk başladığınızda otelden başlıyorsunuz. Otelde aşağı kata inip orada bir N P C var. Oradaki N P C'deki kadınla şu an görmüş olduğunuz butona tıklayarak konuşuyorsunuz. Aile arama yerine D N Z yazarak ailemize direkt katılıyorsunuz. Ve bizim linkten kayıt olan herkese elli bin dolar para veriyoruz oyun içerisinde. Nereye işaretleyelim? Bullworth bu arada burası. Bully dünyasının haritasının şehrin adı Bullworth. Burada bir havaalanı falan var mı acaba şurası? Havaalanı mı ki? Değil herhalde ya. Değil bak. Bullworth Town. Bully dünyasında şey yok mu? Havaalanı yok muydu? Neyse biz Blue Skies Industrial Park'a doğru gidelim abi. Evet. Gidiyoruz. Haydi bakalım. Tekerlekleri kapatalım. Let's go. Allah. Dur, yanlışlıkla bir şey attım abi. Dur. Kontrollerden şey ayarlamayı unutmuşum. Fly with mouse. With mouse. Off olacak bu. İstemiyorum mouse'la uçmak. Evet, ben böyle dümdüz odun gibi uçmak istiyorum. Klavyemle uçmak istiyorum sadece. Evet, devam abi. sekize basıyoruz. Ve uçuşa hazırız. Evet, şimdi burayı biraz hızlandıralım. Uçuşumuz çünkü uzun sürecek. Ben kaptanınız D N Z'ye Bullworth'e doğru yolculuğa çıkıyoruz. Tüm yolcularımızdan paraşütle atlamaması rica edilir. Evet, Bullworth'te görüşmek üzere. Bu arada kanalda başlayacağımız yeni seriye karar verdim dostlar. G T A Chinatown Wars'a başlıyoruz. Evet, uzun zamandır bir G T A serisi gelmiyor. Fark ettim, onu da yorumlarda yazıyorsunuz. İnşallah en kısa zamanda başlayacağız ve Türkçe yaması da varsa yüzde yüz Türkçe olarak oynayıp hem senaryoyu da anlayacağız. G T A Chinatown Wars'u da hiç bitirmedim, hiç oynamadım. Benim için yine yeni bir deneyim olacak. Oğlum git git bitmedi bak. G T A üç haritasından geçiyoruz şu an. Sağ tarafa baktığımda Liberty City'yi görüyorum. Şöyle tam göremiyorum tabii yüksek irtifada olduğum için. Liberty City'den geçiyoruz. Demek ki Bullworth Liberty City'nin arkasındaymış Rockstar dünyasında. Aa gördüm evet, bak bak yanında G T A üç haritası var. Liberty City var yani. Liberty City'yi bile geçtik.
Çok uzakta Bullworth. Hala gitmeye devam ediyorum. İnşallah varacağım. Evet, nihayet geldim. Atıyorum kendimi aşağıya. Vallahi de attım. Vay be. Bullworth'e paraşütle inmek de varmış be. Evet. Uçak tabii benden önce düştü. Makul. Hadi bakayım. Oo, çok güzel gözüküyor. Evet, resmen Bullworth'teyiz. <clears throat> Peki. Yaşayan bir şehir mi? Arabalar falan var mı acaba? İnsanlar, yayalar. Bakacağız şimdi. Bully'yi yakın zamanda oynayanlar bu çevreyi hatırlar. Ben arkadaşlar on yıl mı on üç yıl mı kaç yıl oldu hatırlamıyorum. Bayağı oldu. O yüzden haritada pek çok yeri hatırlamıyorum. Kanalda seri yaparsak zaten illa hatırlarım. Terk edilmiş halini görüyoruz sanırım. Bu Bully dünyasının. Buradan çıkabiliyor muyuz acaba? İlla böyle Allah. Lan öldüm zannettim bir an, korktum ha. Ay sıkıştım. Bak işte bak olaya bak. Heh. Tamam. Şimdi okula doğru gidelim değil mi? Okulun içerisinde acaba N P C'ler falan var mı? Abi böyle girmemem gereken yerlere girmek istiyorum ya. Böyle işte G T A oyuncusunun hastalığıdır bu. Her yere girip çıkma hastalığı. Böyle en ince deliğe kadar girmezseniz içiniz rahat etmez. Wonder Meat. Bu ne abi, et mi satıyorsunuz burada? No, içlerine kadar yapmışlar bunlar. Şöyle biraz jetpack'imi takayım. Abi dur. Fabrikanın içine girdim galiba. Çık buradan. Bizim buradaki çocuğu görebilecek miyiz? Şöyle gidelim. Ana şeye doğru çıkalım. Biz fabrikalar kısmına girdik abi. Bu çöplük gibi yerde yaşıyor. Aa, tattoo var lan. Dövmeci bile var burada. Burada galiba öğrencilerin şeyleri mi yaşıyor? Aileleri falan mı yaşıyor? Dövmecinin burada ne işi var? Burada bir dövmeci sembolü görüyorum. Ama içeri giremiyorum. Dövmeci sembolü var ama içeri girdiğimde hiçbir şey olmuyor. Herhalde ekleneceği düşünülmüş. Eklenmemiş sonradan. Oğlum bu Bully dünyasının terk edilmiş halini görmek de biraz içler acısı ha. Buralar cıvıl cıvıl değil miydi? Bir araba Allah için. Kimse yok mu şehirde? Sesimi duyan yok mu? Su var. İyi. <laughs> Güzeliz. Beklentiye bak. Su var. Yaşam belirtisi. Kuş var. Kuş gördüm. Ben hala izbe yerlerinde dolaşıyorum ha. Bak merkez burası abi. Benim şuraya gitmem lazım. Bir bisiklet alayım abi ben. Buranın ortamına uygun olsun. Dur. Motosiklet değil. Sakin ol. Motosiklet değil. Bisiklet. Evet. C J okula başlıyor. Güzel. Buralardan da geçtik.
Çok güzel ama böyle sıcak bir atmosferi yok mu? Küçük ya böyle. Evet bak bundan sonra zaten ortalık bir düzelmeye başlıyor. Buradaki bazı dükkanlar kapanmış. Ben bunu sanki trafikli bir halinde... Aha bak buradaymış lan insanlar. Orası şehrin şey yeriymiş. Ee, tecrit edilen yeriymiş. Aa insanlar falan direkt buradaki insanlar bunlar. Şu polis falan. Yanlış görmediysem değil mi öyle? Arabalar da var. Direkt yapmışlar bu. Entegre etmişler oyuna. Bu kim lan? Oğlum senin ne işin var burada? San Andreas'tan buraya siz de mi geldiniz? <clears throat> Sen de mi okula gidiyorsun? Ha?
Kill people.
Burada kıyafetçiler falan açık mı? Bakayım. Şurada kıyafetçi var. Bu dükkanlar yapılmamış abi. Evet okula doğru gidiyoruz. Yavaştan. Burası zaten okulun olduğu yer değil mi? Bullworth Town. Burası mıydı okul bizim? Bakayım öğrenciler var mı? Şuradan doğru. İçeri büyük ihtimal sokturmayacak bizi ama. Şöyle haritadan bir daha bakayım. Bullworth. Okul burası burası. Bullworth Akademi. Şu karşısı. Burası değil. Yanlış yerde oyalanıyorum şu an. Ha. Tamam şuradan geçeceğiz. Bu da ortadaki meşhur heykel. Yavaştan böyle sanki hatırlamaya başladım gibi. Dedim ya çok oldu abi. Aa bir tane açık dükkan buldum. Yum Yum Market. Allah C J dikkat et, pedal sapıttı. Ne burası? Yum Yum Market. Ne alıyoruz burada? Yum Yum Market'e girdik de içinde hiçbir şey alınmıyor ama. O kadar. Yum Yum alıyormuşuz. Çıkalım buradan da. Kapıya ne oldu lan öyle? Bisikletimi verin abi, ben gidiyorum. Bir tane girilebilir dükkan bulduk ama. Bir tane yapmışlar. Acaba burada suç işlesem polis peşime düşer. Ben şimdi onu merak ettim. Dur bakayım. Okula gireceğim, merak etmeyin. Herkesin beklediği şey odur. Polis. Evet geldi. Ama vallahi de polis geldi, sıkıyor. Yapmış ha bak bunu. Polis şeyi çalışıyor. Tamam sıkma artık, yeter. Hemen bir. Isaac mi?
Don't touch that bike.
Aynen abi sağ ol. Trainer'ım da otomatik ışınlanma çıkmış, gitti ışınlandı. Gidiyoruz akademiye. Orada öğrencileri görebiliriz belki. Ağaçlar falan çok güzel. Evet. İşte meşhur Bullworth Academy baby. Aha burada bir öğretmen gördüm. Öğretmenlerden biri galiba bu. Evet meşhur Bullworth Academy. Çok güzel gözüküyor. Burası girls, kızların bulunduğu kısım orası. Okulun içerisine giriliyor mu bakalım. Aha giriliyor, vallahi giriliyor ha. Çok iyi. Buradan bir şey giriliyor mu? Şimdi okulun içerisini inşallah yapmışlardır. Akademi. Aha vallahi de girdim ha. Abi çok iyi. Vay be. C G olarak da buralarda dolaşmak varmış. Bu arada oynadığım mod G T A Underground mod. Odaların içi yapılı değil ama. Odaların içi yarım kalmış.
Çok iyi. Yukarı katlara doğru bir çıkalım. Burası asansör müydü abi? Buradan boşluğa doğru uçuyoruz bence asansörü yapmadıkları için. Şuradan doğru yukarı doğru çıkalım bakalım. Yukarıda neler bulacağız. Anıları canlananlar yorumlara yazsınlar. Bully'yi sevenler de yorumlara bekliyorum. Kimler Bully oyununu seviyor? Şu an durdum. Bully'yi sevenleri yoruma bekliyorum. Bully ile ilgili güzel düşüncelerinizi yazın. Kanalda seri yapsak mı? Onu da yazabilirsiniz. Tabi modlu halini değil yani. Gerçek <clears throat> Bully'yi. Evet, güzel. Daha fazla içine dolaşmama gerek yok sanırım. Bayağı bir dolaştım. Biraz daha haritaya bakmak istiyorum. Çünkü videoda çok uzayacak gibi. Hızlı hızlı göstermek istiyorum. Bullworth Akademi'den de çıktık. Bisikletimize geri binelim. Neresi kaldı? Şu kısım kaldı. Old Bullworth Vale. Şimdi eski Bullworth'a doğru gideceğiz. Çocuklar yok ama hiç. Çocukları eklememişler. Çocuklar neredesiniz? Çocuklar yok. Evet, burada dur. Yanlış gidiyorum şu an. Doğru mu gidiyorum? Yanlış mı gidiyorum? Doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum. Şuraya doğru gideceğiz. Yolu uzattım ama şu an. Saçma bir şekilde, neyse. Önemli değil. Gidiyoruz. Altımda süper yeni model bisiklet var. Evet, itfaiye. İtfaiye falan da yapmışlar. Ama şehrin bu kısmını hiç hatırlamıyorum bak, bu tarafını. Şehrin bu tarafında ne olaylar oluyordu? Hatırlamıyorum. Burası herhalde şey mi? Çocukların ailenin yaşadığı yer mi? Karavan değildi orası. Karavanların olduğu yer çöplük gibi ama bak burası büyük ihtimal insanın da yaşadığı evlerin falan olduğu bir yer. Evet, şurada bir gym var. Gym açık mı? Aman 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 polis abi. Şimdi sen mi suçlusun, ben mi suçluyum? Tartışılır. Gidelim. Gym'e girebiliyoruz mu? Bakayım bisiklet inersem maalesef. E, dur. Burada bir tane ev satın alabiliyormuşum ben. Aa, işte bu süper oldu. C J'in Bullworth'te evi oldu abi. Bakayım kaç para? Param yetecek mi? on beş bin dolar yetiyor. Hadi bakalım, aldım. Vallahi aldım. C J'in Bullworth'te evi oldu. Her yerde evi olan adam burada da evi oldu. Hava sapıttı lan bir anda. Kasaba beni hiç sevmedi ev aldığım için. Oha, çok iyi. Dur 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 dur, havayı değiştireyim. Süper. Abi mükemmel yapmışlar komple bunu. Bak, C J'in süper lüks yeni malikanesi mi diyelim artık, ne diyelim. Bak burada resimlerde falan öğrencinin şeyi var. Resimleri var. Şu ne abi, şuna girip oynayabiliyor muyuz? Buna oyun koymuşlar mı acaba, bakayım. Oynanmıyor maalesef buna girip. Evet, çok beğendim. Acayip güzel bir mod. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki G T A videosunda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.